Bak bu sene sen şampiyon olamazsan Rasim'cim 11 yıl bak 11 yıl.
Bir nevi o anlamı. Doğru söylüyorsun.
Bu bazı insanlara çok kolay gelir.
Manyak bir rakam. Galatasaray'ın 14 yılına doğru yaklaşıyorsunuz.
Evet kırarsın da yani bu gidişle.
14 sene.
Yani bak burada kalmak lazım. O yüzden de diyorum ki varını yoğunu vereceksin, destekleyeceksin. Tamam mı? Ama yönetim kurulu da böyle at gözlüğüyle bakmayacak. Onlar da açacaklar. Onlar da sadece yalakaları siz sadece bizdensin demeyecek. Bunu diyorlar.
Doğru. Doğru.
Oradan başarısızlar. Bak 7 senedir başarısızlıklarının sebebi bu. Sadece yalakalar, sadece siz bizdensiniz. Hayır. Hayır. Sizler, sizlere oy verenler ve medyadaki yalakalar.
Evet, evet.
Fenerbahçe bunlar değil. Fenerbahçe 35 milyon demeyeceksin o zaman. Diyeceksin ki Fenerbahçe toplasan sosyal medyadaki yalakalarla beraber sosyal medya fenomenleriyle 16-17 binde kongre 20 bin kişilik bir aile diyeceksin o zaman. Öyle değil. 35 milyonuz demeyeceksin o zaman.
O zaman öyle demeyeceksin. Doğru.
Demeyeceksin. Çünkü sen o tarafı da dinleyeceksin. Levent Ümit Erol eleştiriyorsa sizin iyiliğiniz için, Fenerbahçe'nin iyiliği için.
Doğru. Doğru.
Sen buradan alacaklarını al. Bak beni dinlemediğiniz zaman olmuyor işte, yapamıyorsunuz.
Doğru, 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 doğru.
Ben doğruları söylüyorum.
Doğru.
Ben burada size Comolli'yi niye anlattım? Fenerbahçe'nin iyiliği için anlattım.
Doğru.
Durdun Comolli'nin arkasında. Kim haklıymış?
Doğru. Sen haklısın.
Bitti. Branco diyorum. Hemen siktir edin. Yine ben haklı olacağım.
Doğru, doğru. Doğru.
Ya ben şimdi hocam bak Comolli bana ne yaptı ya? Bana zarar mı verdi?
Doğru, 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 doğru.
Ben menajer miyim bazı medya mensupları gibi? Bana ne?
Doğru.
Ne bok yerlerse yesinler.
Evet.
Aralarındaki ilişki. Comolli'nin bana bir zararı var. Hiçbir fiziki eylem de yapamaz. Anasını avradını ağlatırım.
Sus. <laughs>
Bak hiç fark etmez yani. Bak teke tekte 100 kişi gelseler de fark etmez.
Doğru, doğru, doğru.
Sokaklar da bizim.